Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir konu işleyeceğiz. Evet, videoya giriş yaptık. Bu buzağımız düveyi mi emiyor? Ona bak. Böyle durumlarda bu emme durumunda, yani bu düve daha süt torbalar gelişmedi. Eğer bu bunu emiyorsa sıkıntı. Çünkü o meme kör olabilir. İlerleyen zamanlarda bize sıkıntı yapar. Çünkü bu hayvanımız damızlık bir hayvan. Kör memekli bir hayvanı yani damızlık yapamayız. Sütü az olur. Tam video başlamışken o emiyor gibi gördüm ama emmiyor. Sadece kokladı. Ama emerse sıkıntı, onu takip etmemiz lazım. Bildiğiniz üzere şehir dışındaydım. Yeni yeni şey yapıyorum yani hayvanlar falan anca ilgilenmeye başladım. Dün de video atacaktım bundan, onu da söyleyeyim. Atamadım. Çünkü işler yoğun. Video çekemedim daha doğrusu. O yüzden atamadım. Şimdi bugünkü konumuz, laf fazla uzatmayayım çünkü uzattığım zaman bana kızıyorsunuz. Bugünkü konumuz buharsamayan inek, düve, her neyse onları nasıl buharsatırız? Çünkü doğal yolun yöntemle buharsamıyor. Biz de bunu buharsatmamız lazım işletmenin devamı için. Buharsamazsa, yani süt verirse bu bize bir gelir sağlamaz. Şunu her zaman derim. Eğer inekçilik yapıyorsanız yani sütten belli bir para size kalıyor ama şöyle söyleyeyim. Sütü, bütün sütün şeyini masrafa çıktığınız zaman size kalan bu buzağıdır kar olarak. O yüzden de yani ineklerin buzalaması lazım, çoğalması lazım. Eğer çoğalmazsa o inek belli bir süreden sonra size zarar. Nasıl zarardır? Ya siz şimdi bunu sayıyorsunuz, sütü çok tamam ama yani yarın günü dolduktan sonra o soğumaya girecek. Yani sütten soğuracak. Soğuduğu zaman da size zarar. Yani full yiyecek. Kasaplıktan başka bir işe yaramayacak. Buharsatmaya çalışsanız belki daha zor buharsayacak. Yani yol yakınken direkt bunun önlemini almanız lazım. Şimdi bir inek, ilk önce onun şunu açıklayayım. Neden buharsamaz? Ondan sonra da bizim ineğimizi nasıl buharsatacağız? Onun hakkında size bilgi vereceğim. Kullandığım ilaçları size anlatacağım. Birazdan uygulama yapacağım. Şurada ilacımız var o poşetin içinde. Uygulamasını göstereceğim size. Böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Özellikle de bağlı sistemde. Serbest sistemde inekler daha çabuk buharsıyor. Çünkü hayvanlar rahat, mutlu. Mutlu hayvan her zaman daha kalitelidir. Her şeyi zamanında yapar. Et verimi yüksektir. Şimdi siz diyeceksiniz niye böyle bağlı yapıyorsunuz? Yeni gelen arkadaşlar sorabilir. Bizim yerimiz kısıtlı. Buradan da şunu da söyleyeyim, her videoda söylüyorum. Yeni yer arayışı içindeyiz. Serbest şekilde bakmayı düşünüyoruz. Yeni yer bulduğumuzda inşallah onları da hep beraber göreceğiz. Şimdi bir inek neden buharsamaz? Ya da şu ilk önce şunu söyleyeyim. Bu ahırdan hangi ineğimiz buharsamadı? Herkes iyi bilir ki şu ineğimiz buharsamadı. Buzağımız bu. O ineğimizin buzağısı bu.
Ama halen buzağlamadı. Bu buzağı kaç aylık derseniz bugün tam 15 Aralık, 15 Temmuz'da doğmuştu bu. Şu an tam 5 aylık. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde sağlıklı bir buharsayan inek 3 aylık buzağısı olduğu zaman buharsır. Yani bizim bu ineğimiz, şu ahırdaki akbaş ineğimiz 2 ay gecikti. 2 ay niye geciktirdiniz derseniz ben şehir dışındaydım. Bizimkiler de pek ilgilenememiş. 2 ay o yüzden gecikti. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Görüntü nasıl bilmiyorum ama telefonu değiştirdim. Belki tam ayarlarını bilmediğim için görüntü kötüyse bir sonraki videoda düzeltmeye çalışırım. Bu ineğimiz neden buharsamadı? Dediğim gibi bağlı sistemde olduğundan veya buharsamıştır, bizimkiler görmemiştir. Vitamin eksikliği vardır. En önemlisi de yumurtalıklarında sıkıntı vardır. Biz şu an hiç buraya veteriner çağırmadık. Bizim genelde ineklerimizin buharsamamasının sebebi vitamin eksikliğinden oluyor. Şu an bu ineğimize vitamin takviyesi yapacağız. Ardından bir tane ilacımız var, toz ilacımız. Onu içireceğiz. Gerekirse iğne ilaçlar da var. İğne yani enjeksiyon yöntemiyle kullandığımız ilaçlar da var. Onları da size göstereceğim. Bu buharsamama sorunu genelde bütün hayvancıların sorunudur. Özellikle de aile işletmelerinde başımıza gelir. Büyük işletmelerde vitaminiydi. Yani bir yem veriyorlar adamlar hayvanlara. İnanın onu biz yiyemiyoruz. Öyle iyi bakıyorlar hayvanlar. Normalde öyle bakmamız lazım ama elimizdeki olan imkanlarla bakıyoruz. Yani o yemi yiyen hayvan buharsıyor. İkinci, daha doğrusu kaçıncı oldu, kaç madde saydım tam bilmiyorum. Üçüncü diyeyim. Üçüncü buharsamama sebebi de hayvana çok iyi bakarsınız. Hayvan yağlanır. Besilik hayvan gibi et tutar. Etli hayvan da buharsamaz. Eski takipçilerim bilir. Mesela bizim şu ahırdaki düvemiz 2 ay gecikmeli buharsa. Daha doğrusu 2 ay gecikmeli tohum tuttu. Bunun sebebi bu düveye çok iyi baktık. İnanın şurada kurbanlıklarımız vardı, bilenler bilir. Onlardan yarışıyordu yani. Onlardan daha etliydi diyebilirim. Etli olunca da tohum tutmadı. Buharsadı ama tohum tutmadı. Yani bunun gibi sıkıntılar olabiliyor. Şimdi bizim konumuz buharsamayan inek, yani buharsaması geciken inek, düve nasıl buharsatılır? Onu size anlatacağım. İlla ki başına gelen vardı. Zaten bu videoyu da bir takipçimiz istedi. Onun isteği üzerine çekiyorum. Arkadaşlar burada da şu kedimiz var. Bu kediyi eski takipçilerim bilir. Bu kedi ölecekti. Şırıngayla süt verdik. Hayata döndürdük. Eski videolarımı izlerseniz yani bir avuç kadar bir şeydi bu. Şu an gelişti. Çok da fena. Bayağı iyi de avcı. Fare falan bırakmadı. Bayağı iyi fare tutuyor. Yani ölecek diye şey yaptık bir umut. Ama yaşattık. Biraz da fena elimizi falan ısıtıyor şerefsiz. Şimdi arkadaşlar konuyu saptırmadan şöyle size ilacı göstereyim. Uygulama şeklini de göstereyim. Bu ilaç genelde çoğu veterinerde var. Şimdi ilaç ismini ben önermiyorum. Ama yani bunun gibi ilaçlar veterinerlerde bulabilirsiniz. Ben iğne yöntemini pek tavsiye etmiyorum. Bu ilaç da güzel buharsatıyor. Yani bir kere içirirsiniz. Buharsamazsa bir daha içirirsiniz. İkincide kesinlikle buharsıyor. Eğer ikincide buharsamazsa ya yumurtalıklarında sıkıntı vardır ya da enjeksiyon, yani enjektör iğne yöntemini denerseniz ineğiniz buharsar.
Şimdi bizim bu yaptığımız uygulamada yanlış. Neden yanlış? İlk önce onu da söyleyeyim. İlk önce ineğe bir baktırsaydık veterinere tohum, yani pardon yumurtalıklarına bir baktırsaydık, yumurtalarından da sorun yok diye onay aldığımız zaman veterinerden bu uygulamayı yapabilirdik. Ama biz direkt bu uygulamaya geçiyoruz. Neden bu uygulamaya geçiyorsunuz derseniz, bizim ineklerin genelde bu ilacı verdiğim zaman bu tozu, bu da doğal bir toz. Yani içinde kimyasal bir şey yok. Doğal vitamin var. Bakın ne diyor? Vitamin mineral diyor. Bunu verdiğimiz zaman bizim genelde ineklerimiz buharsıyor. Genelde de tohum tutuyor. Tosuna çektiğim zaman tohum tutuyor. Ama veteriner tohumlattığım zaman genelde ikincisinde tohum tutuyor. Eğer tosun bulabilirsem bu ineğimiz eğer buharsarsa şayet tosuna çekeceğim ve tutmasını temelli edeceğim. Tutmazsa da dediğim gibi bir daha deneyeceğim bu tohum, bu şeyi, tozu. İkinci de genelde tutuyor. Şimdi arkadaşlar bu toz nasıl kullanılıyor onu anlatayım. İkinci kullandığımızda nasıl kullanacağız onu anlatayım size. Bu toz 100 gram. Bunu 1 litre suya ıslatıyorsunuz. Yani şişenin içine bunu döküyorsunuz. Üstüne su ilave ediyorsunuz. Soğuk sıcak fark etmez. Ben soğuk suyla yapıyorum. Maksat bu hayvanın midesine gitsin. Ondan sonra ineğe içiriyorsunuz. Bunu yeme de döküp de yedirebilirsiniz ama bunun kokusu bir değişik ve hayvan bunu yemiyor. Yani yeme döküyorsunuz. Bunu hayvan inanın 2 günde falan yiyor. Hatılda yani yem kaldıkça yalıyor yalıyor. Az az yiyor. O yüzden suyla içirmenizi tavsiye ederim. Ben ilk zamanlarda, hayvancılığa ilk başladığım zamanlarda bunu yeme döküp o şekilde vermeyi şey yapıyordum. Çünkü ineğe tutamıyordum. Korkuyorduk inekten, hayvandan. Yemin önüne döküyordum, yani yemle karıştırıyordum. Bolca yemle. O şekilde bile hayvan yemiyordu. Çünkü bunun kokusunu bilenler bilir. Bilmeyenler de eğer alırsa görür. Hayvan bunu yemeyi tercih etmiyor. O yüzden suyla içirirseniz, şişe yardımıyla oral yolla içirirseniz bunu daha verim alırsınız. Çünkü bütün şey yine midesine gittiğinden emin oluyorsunuz. Ama yemek attığınız zaman yedi mi yemedi mi diye şüpheye düşüyorsunuz. İnek ve gecikmeli de buharsıyor yani. Ama bunu suyla direkt verdiğiniz zaman 3 gün içerisinde 4 gün içerisinde buharsıyor. Bunu da söyleyeyim yani. Lafın arasında söyledim. Bunu verdiğiniz zaman 3 gün içerisinde buharsıyor. Mesela bugün günlerden cuma. Bugün verdiğim şayette pazartesi buharsaması lazım bu hayvanın. Hadi salı diyelim. 4 gün içinde buharsaması lazım. Bunun da takibini iyi yapmanız lazım. Takip nasıl yapılır? Vajinasından akıntı gelir. Yumurta akı gibi. Yandaki inekler atlamaya çalışır. Mesela bu ineğimiz sakin bir inek. Buharsadığı zaman rahat durmaz, möğler, her zaman ayakta durur. Kuyruğu havada kalkar. Bunu da geçmiş videolarımdan bu arsa ineği nasıl anlarız diye bir video çektim. Oradan takip edebilirsiniz. Yani onu izleyip de anlayabilirsiniz. Eğer bu ilacı kullanacaksanız. Dediğim gibi bu ilaç bu şekilde kullanılıyor. Şayet daha hani dediğim gibi bunu verdiniz ama buharsamadı bu inek. Bunu bir hafta sonra veya veterinerinize danışın, tam bilmiyorum. Bunu uzun zamandır kullanmıyordum. Çünkü ineklerimiz zamanında buharsıyordu.
Bunu ikinci verdiğiniz zaman şu şekilde yapıyorsunuz. Nasıl söylesem. Bunu ikinci verdiğiniz zaman, pardon daha 3 gün falan dedim ama bunu 20 gün sonra veriyorsunuz. Yani şu şekilde. Şimdi bunu verdiniz, ineğiniz buharsamadı. Birinci buharsamamasının sebebi bu ilacı verdikten sonra yumurtalıklarında sıkıntı vardır. İkinci buharsamamasının sebebi ineğiniz yeni buharsamıştır ve siz bunu görmemiştirsiniz. Yani fark etmemiştirsiniz ve üzerine bu ilacı verdiğiniz zaman ineğin yumurtalıkları hazır olmadığı için inek buharsamaz. Bu yüzden bu ilacı verdikten 20 gün sonra bir daha bu ilaçtan verin. Yani hemen ardından vermeyin. 3 gün 4 gün ardından. Daha hani yanlış söyledim, kafam karıştı. Yani bu ilacı verdiniz, 4 gün sonra bu inek buharsamadı. O verdiğiniz ilacın tarihini not edin. 20 gün sonra bu ilaçtan bir daha verin. Şayet buharsamazsa veteriner çağırın. İğne yöntemine başvurun veya yumurtalıklarında sıkıntı vardır. Yani o yüzden buharsamıyordur. Şimdi bu ilacın yapımını da size göstereceğim. Verimini çekebilir miyim bilmiyorum. Şu an iki kişiyiz. Çünkü birimiz burnundan tutacağız, birimiz şey dikeceğiz. Büyük ihtimal onu çekemem ama hazırlanmışını size çekeceğim. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk önce şöyle 1 litrelik bir şişe alıyoruz. Cam şişe olursa genelde alkol şişeleri daha iyi oluyor. Çünkü inek kırmıyor. Daha iyi ağzına veriliyor. Şu an elimizde bu vardı. Bunu yaptık. 1 litrelik şişe ilacımız. Şöyle huni yardımıyla dökeceğiz. Dök kardeşim. Şöyle huni yardımıyla daha rahat dökersiniz. İlacın içeriği şu şekilde. Dök. Böyle huni yardımıyla şişenin içine döküyoruz. Bakın şuradan daha iyi görüyorsunuz. Değişik bir kokusu var. Hayvan o yüzden yemiyor. O yüzden böyle su yardımıyla direkt elinizle biraz zor kullanarak hayvana verirseniz daha sağlıklı oluyor. Şimdi şöyle suyu da yanına ayarladık. Video çekiyorum diye. Evet, bunu nereden biraz zor geçiyor. Diğer türlü de biraz dışına döktük. Sakin ol. Tamam, suyu dök. Suyu da şuraya kadar doldur. Sen dök, ben sana dur diyeceğim. Çalkalayacağız ya. Çalkalama kolay olsun diye biraz boşluk bırakıyoruz. Biraz daha doldur. Tamam, yeter. Şimdi huniyi çıkar. Elinin ağzını kapat ve çalkala. Böyle çalkalayınca yani ilaç suya karışacak. Ters düz yap.
Tamam, bakayım bir. Evet, bakın ilaç gördüğünüz gibi suyla tamamen karıştı. Şimdi ineğin ağzına vereceğiz. Ama tek kişi olduğum için çekemeyeceğim videoyu. Yani bu şekilden sonra ineğe veriyorsunuz. Ondan sonra 3 gün bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ineğimize uygulama yaptık. Hatta şişe de şu şekilde. Daha hani alkol şişesinden kastım oydu. Yani cam şişeyle verirseniz bu şişe bu şekilde gelmez ve daha rahat verirsiniz. İneğimiz de şu an içti. Şöyle gördüğünüz gibi hatta daha yalap yulap yapıyor. Cam şişe olursa daha rahat dökersiniz. Biz şimdi plastik şişeyle verdik. Biraz zorlandık. Cam şişe olduğu zaman inek ağzını kapatamıyor. Olduğu gibi ağzına doluyor su. Bu şekilde plastik şişe olduğu zaman inek yutkunmak için ağzını sıkıyor. Biraz da dışarı çıkıyor. Döküldü. Mesela bizim şurada biraz dışarı döküldü. Ama o kadardan bir şey olmaz. Bugün verdik. Dediğim gibi takibini iyi yapacağız. Genelde 3 gün sonra buharsıyor ama 4 günde buharsadı da oluyor. Umarım buharsar. İğneye gerek kalmaz. Çünkü iğne hayvanın derisinde bir yara açmak gibi bir şey. Pek tavsiye etmediğim bir şey. Bu ineğimizin de günü az kaldı. Bugün yarın doğuracak. Zaten tipinden de belli ediyor. Dediğim gibi ineğiniz buharsamıyorsa bu şekilde yaparsanız, bu uygulama yaparsanız %80 diyeyim, %80 buharsıyor ineğiniz. Bu ilaçtan gayet memnunum. Hem bitkisel hem de yine dediğim gibi iğne vurmuyorsunuz ve doğal yollarla buharsamış oluyor. Bir de tosuna çekerseniz, yani veteriner tohumu attırmayıp tosuna çekerseniz yine tutma olasılığı çok yüksek. Ama veteriner çektirdiğiniz zaman tutma olasılığı biraz daha düşüyor. Bunun sebebi de sperma sayısından kaynaklanıyor. Umarım yardımcı olmuşturum size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.